Herkese merhaba. Sabah Dragonomi'de Sadi Kaymaz Hocam bu konuyu konuştu. Emtia defteri nokta com web sitesini de hayata geçiren, bu konuda oldukça bilgili ve deneyimli bir profesyonel Sadi Hocam. O bu bir süper döngü değil dedi ama ben yine de bir sorgulamak istedim bu konuyu. Altın, gümüş, platin, bakır, paladyum ne alırsanız uçuyor. Acaba bu enflasyona ve küresel jeopolitiğe karşı bir pozisyonlanma mı yoksa emtia süper döngüde mi? Emtia piyasaları on yıllarca süren dev dalgalarla hareket ediyor. Ekonomistler buna süper döngü diyor. Birinci dalga. yüz yirmi beş yıl önce Amerika'nın sanayileşmesiyle başladı. Demir yolları, elektrik şebekeleri, demir ve bakır fiyatları patladı. Birinci Dünya Savaşı zirveydi. Büyük buhran sona erdirdi. İkinci dalga. İkinci Dünya Savaşı sonrası yeniden inşa. Avrupa'nın enkazından doğdu. Marshall Planı yakıt oldu. OPEC şokları bitirdi. Üçüncü dalga. iki binler. Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne girişi. on dört yıl sürdü. iki bin on birde zirve yaptı. Şimdi dördüncü dalganın eşiğindeyiz. Bu kez motor, buhar makinesi değil. Yapay zeka ve batarya teknolojisi. Tarihin en büyük emtia dönüşümü başlıyor. Bakır fiyatları rekor kırıyor. Ama arz hemen artmıyor. Neden? Çünkü bir bakır madeni açmak on altı ile yirmi yıl sürüyor. Süreç beş aşamadan oluşuyor. Keşif ve araştırma dört yıl. İzinler ve çevre değerlendirmesi dört yıl daha. İnşaat ve altyapı sekiz yıl. Üretim başlangıcı dört yıl. Tam kapasiteye ulaşma yine dört yıl. Toplam yirmi yıl. Bu süre zarfında talep patlamışsa ne olur? Fiyatlar çılgınca yükselir. Arz talebi takip edemez. Ekonomistler buna time to build sorunu diyor. Beklenmedik talep şokları karşısında madencilik sektörü çaresiz kalıyor. Bu gecikme süper döngülerin en temel nedeni. Piyasa dengesizliği yıllarca sürebiliyor. iki bin ile iki bin on dört arasında dünya emtia piyasalarında bir deprem yaşandı. Adı Çin. iki bin yılında Çin yılda iki milyon ton bakır tüketiyordu. on dört yıl sonra on bir buçuk milyon ton. beş kat artış. Ancak asıl çarpıcı olan küresel payı. iki bin birde Dünya Ticaret Örgütü'ne girdiğinde Çin'in payı yüzde yirmi beşti. iki bin on dörtte yüzde kırkı aştı. Tek bir ülke dünyanın yarısına yakın bakırını yutmaya başladı. Milyonlarca kilometre yüksek hızlı tren hattı, yüzlerce havalimanı, binlerce gökdelen. Kentleşme hızı tarihin gördüğü en yoğun süreçti. Günde bir milyon kişi köyden şehre taşındı. Her biri elektrik, su, ulaşım istiyordu. Çin ne alırsa fiyatı arttı. Piyasaların yeni kanunu buydu. iki bin bir. Çin, Dünya Ticaret Örgütü'ne resmen katıldı. O gün kimse bilmiyordu metal piyasalarında bir tsunami başlayacağını. on yıl içinde bakır fiyatları dört buçuk katına çıktı. Alüminyum üç katı oldu. Çinko üç virgül sekiz kat. Ama en şaşırtıcı olan demir cevheriydi. altı virgül iki kat artış. Neden?
Çin'in büyüme modeli altyapı ve inşaat yoğunluğuydu. Çelik her şeyin temeliydi. Köprüler, yollar, binalar hepsi çelikten yapılıyordu. Küresel arz bu talepten hazırlıksız yakalandı. doksan dökülen madenciliğe yatırım yapılmamıştı. Rezervler azalmıştı. Sonuç fiyat patlaması. Metal borsaları günlük yüzde on artışlar gördü. Tarihte eşi benzeri yoktu. Çin'in D T Ö girişi üçüncü süper döngünün başlangıcıydı. iki bin sekiz Lehman Brothers çöktü. Küresel finans krizi patlak verdi. Batı dünyası resesyona girdi. Emtia fiyatları çakıldı. Bakır dört çeyrekte yüzde altmış düştü. Ton başına üç yüz elli dolardan yüz elliye indi. Herkes bir depresyon beklerken Pekin harekete geçti. dört trilyon yuan, yaklaşık beş yüz seksen altı milyar dolar teşvik paketi açıklandı. Para nereye gitti? Altyapıya, otoyollara, demiryollarına, havalimanlarına, barajlara. İnşaat sektörü tam gaz devam etti. Sonuç? V şeklinde toparlanma. iki bin dokuzdan itibaren bakır fiyatları yeniden yükseldi. iki bin on birde rekor kırdı. Ton başına on bin dolar. Çin tek başına küresel ekonomiyi kurtardı. Ama bedeli vardı. Devasa altyapı borçları ve aşırı kapasite. iki bin on dört bir dönüm noktasıydı. Çin Komünist Partisi yeni normal politikasını ilan etti. Ekonomik model değişiyordu. Yatırım odaklı büyümeden tüketim ve hizmet odaklı büyümeye geçiş. Ne anlama geliyordu bu? Çin artık betondan değil, yazılımdan büyüyecekti. İstatistikler çarpıcı. iki bin onda Çin'in G S Y İ H başına bakır tüketimi endeks yüz seviyesindeydi. iki bin otuz birde altmış sekize düşecek. Altyapı tamamlandı. Otoyollar döşendi. Yüksek hızlı trenler hizmete girdi. Havalimanları fazla kapasitede. Küresel bakır payı zirveden dönüyor. yüzde elli yediden yüzde elli ikiye düşecek. Çin hala dünyanın en büyük tüketicisi ama artık tek başına bir süper döngü yaratamıyor. Piyasalar yeni bir motor arıyor. Wall Street gözünü Hindistan'a dikti. Bir sonraki Çin olabilir mi? Demografik profil umut verici. Hindistan nüfusu bir virgül kırk üç milyar. Çin'i geçti. Genç nüfus oranı yüzde kırk sekiz. Çin'de sadece yüzde yirmi sekiz. Ama benzerlikler burada bitiyor. Kentleşme oranı yüzde otuz altı. Çin'in iki bin yılındaki seviyesinde. İmalat sektörünün G S Y İ H payı yüzde on yedi. Çin'de yüzde yirmi yedi. Hindistan hizmet ağırlıklı büyüyor. Bilişim teknolojileri, finans, yazılım. Bu sektörler emtia yoğun değil. Çin tarzı bir beton ve çelik patlaması beklemeyin. Hindistan daha hafif, daha az malzeme yoğun bir büyüme izleyecek. Potansiyel var. Ama Çin'in yarattığı dev talep şokunu tekrarlamayacak. Farklı bir model, farklı bir hız. Kişi başına çelik tüketimi sanayileşmenin en net göstergesi ve Hindistan devasa bir açıkla karşı karşıya.
Çin'de kişi başına yıllık altı yüz kilogram çelik tüketiliyor. Güney Kore beş yüz yirmi, Japonya dört yüz seksen, Amerika Birleşik Devletleri üç yüz kırk, Hindistan sadece seksen altı kilogram. yedi katlık bir potansiyel boşluk. McKinsey raporlarına göre Hindistan iki bin yirmi beşe kadar iki yüz on beş milyon yeni şehirli ekleyecek. Ulusal Çelik Politikası iki bin on yedi, üretim kapasitesini iki bin otuza kadar üç yüz milyon tona çıkarmayı hedefliyor. Ancak soru şu, bu büyüme Çin'inki kadar hızlı olacak mı? Hindistan'ın altyapı harcaması bir virgül dört trilyon dolar. Büyük bir rakam ama Çin'in doruk döneminin gerisinde. Potansiyel var, hız belirsiz. Yeni Delhi. Başbakan Modi hükümeti Ulusal Altyapı Boru Hattı projesini açıkladı. İngilizce kısaltması N I P. Toplam bütçe bir virgül dört trilyon dolar. Para nereye gidiyor? yüzde yirmi beşi enerjiye, yüzde yirmisi demiryolu ve ulaşıma, yüzde on altısı kentsel altyapıya, gerisi sulama, dijital altyapı ve sosyal altyapı. Bu emtia piyasaları için ne anlama geliyor? Çimento, çelik, bakır, alüminyum talebinin yapısal artışı. Ancak Hindistan'ın zorluğu var, bürokratik engeller, arazi kamulaştırma sorunları, proje gecikmeleri. Çin merkezi bir planlamayla çok hızlı hareket etti. Hindistan demokratik bir sistem içinde yavaş ilerliyor. Proje kağıt üzerinde çok büyük. Ancak gerçekleşme hızı emtia etkisini belirleyecek. Piyasalar vaatleri değil, gerçekleşmeleri fiyatlıyor. Yapay zeka çağı başladı. ChatGPT, derin öğrenme, büyük dil modelleri. Hepsi bir şey gerektiriyor. Muazzam hesaplama gücü. Ve hesaplama gücü elektrik demek. Goldman Sachs projeksiyonu çarpıcı. Veri merkezlerinin güç talebi iki bin otuza kadar yüzde yüz altmış beş artacak. iki bin yirmi üçte veri merkezleri küresel elektriğin yüzde ikisini tüketiyordu. iki bin otuza kadar yüzde beşe çıkacak. Yapay zeka modellerinin payı ise patlıyor. iki bin yirmi üçte yüzde yirmi, iki bin otuza kadar yüzde altmış sekiz. Bu ne anlama geliyor? Yeni elektrik santralleri, yeni şebeke hatları, yeni dağıtım altyapısı ve bunların hepsi bakır, alüminyum, çelik gerektiriyor. Dijital ekonomi sanılanın aksine madde bağımsız değil, tam tersi. Fiziksel kaynaklara açlığı her zamankinden büyük. Microsoft ve OpenAI yüz milyar dolarlık Stargate projesini duyurdu. Teksas'ta devasa bir yapay zeka veri merkezi. Ancak kimse şunu konuşmuyor. Bu tesis elli bin ton bakır gerektirecek. Karşılaştırma yapın. Geleneksel bir veri merkezi on ton bakır kullanıyor. Hyperscale veri merkezleri bin beş yüz ton. Ama yapay zekaya özel bir tesis elli bin ton.
Escondida dünyanın en büyük bakır madeni. Yılda bir milyon ton üretiyor. Yani bu tek veri merkezi Escondida'nın üç yılına denk geliyor. Neden bu kadar çok bakır? Güç dağıtımı, topraklama, soğutma sistemleri, her şey yoğun elektrik gerektiriyor. Ve elektrik iletimi için bakırdan başka seçenek yok. OpenAI, Anthropic, Google hepsi benzer tesisler planlıyor. B H P tahminlerine göre veri merkezleri iki bin elliye kadar küresel bakır talebinin yüzde yedisini oluşturacak.
Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporu net. Küresel elektrik şebekesi iki bin kırka kadar iki katına çıkmalı. Neden? İki büyük faktör. Birincisi elektrikli araçlar. Milyonlarca şarj istasyonu gerekiyor. İkincisi yapay zeka veri merkezleri. Dev güç tüketicileri. Şu anda şebeke kapasitesi endeks yüz seviyesinde. iki bin otuza yüz kırk beş, iki bin kırka iki yüz. Bu ne demek? Bakır talebi on sekiz milyon tondan kırk iki milyon tona. Alüminyum talebi otuz milyondan altmış sekiz milyona. Yüksek gerilim hatları alüminyum kullanıyor. Dağıtım hatları ve trafolar bakır. İkisi de kritik. Sorun şu: mevcut üretim kapasitesi bu talebi karşılamıyor. Yeni madenler açılmadıkça fiyatlar yapısal olarak yüksek kalacak. Yeşil enerji ve yapay zeka paradoksal olarak eski ekonomi metallerine muhtaç.
doksan doksan. Dünya genelinde bakır madenlerindeki ortalama cevher tenörü yüzde birdi. Yani bin kilogram kayaç on kilogram bakır içeriyordu. iki bin yirmi beş. Ortalama tenör yüzde sıfır virgül elli sekiz, yüzde kırk düşüş. Ne anlama geliyor bu? Bir ton bakır üretmek için kazılması gereken kayaç miktarı yüz tondan yüz yetmiş iki tona çıktı. Fizikçiler buna entropi diyor. Kolay erişilebilir rezervler tükeniyor. Giderek daha düşük tenörlü, daha derin, daha maliyetli yataklara gidiliyor. Maliyet etkisi doğrudan daha fazla enerji, daha fazla su, daha fazla işleme kapasitesi. Teknoloji verimliliği artırıyor. Otomasyon maliyetleri düşürüyor. Ama jeoloji acımasız bir gerçek. Fiziksel sınırlar süper döngülerin temel dinamiklerinden biri ve her geçen gün daha belirgin hale geliyor. Avustralya Pilbara bölgesi. Rio Tinto'nun demir cevheri madenleri. Kamyonlarda sürücü yok. yetmiş üç adet otonom kamyon yirmi dört saat aralıksız çalışıyor. Kontrol merkezi bin iki yüz kilometre uzakta Perth şehrinde. Sonuç? Üretkenlik yüzde on sekiz arttı, bakım maliyeti yüzde yirmi düştü, kesinti süresi yüzde otuz beş azaldı. En çarpıcı kazanım kazılabilir derinlik. İnsanların çalışamayacağı sıcaklıklarda ve derinliklerde robotlar üretim yapabiliyor. yüzde kırk beş daha fazla rezerv erişilebilir hale geldi. Sektör buna Mining dört nokta sıfır diyor. Yapay zeka, makineler arası iletişim, sensör ağları. Ancak çelişki şu: otomasyon kısa vadede arz sıkışıklığını çözmüyor. Çünkü kurulum maliyeti çok yüksek. Teknolojinin yaygınlaşması on yıllar alıyor.
Robotlar madenlerde ama jeolojik gerçeklikler daha güçlü.
Goldman Sachs eski emtia araştırma başkanı Jeff Currie'nin ünlü sözü.
Sadece sular çekildiğinde kimin çıplak yüzdüğünü görürsünüz. Madencilik sektörü on yıldır yatırımsız. Neden? E S G baskısı. iki bin onda sektöre yüz elli milyar dolar sermaye akıyordu. iki bin yirmi dörtte seksen beş milyar. yüzde kırk üç düşüş. Aynı dönemde E S G baskı endeksi onu aştı. Yatırımcılar fosil yakıt ve madenciliği kirli sektörleri ilan etti. Sermaye yeşil enerjiye yöneldi. Sonuç? Yedek kapasite tükendi. Mevcut madenler yaşlanıyor, yeni projeler başlamıyor. Şimdi talep artıyor ama arz artamıyor. Çünkü on yıl boyunca kimse yatırım yapmadı. Jeff Currie buna eski ekonominin intikamı diyor. Yeşil enerji için gerekli metaller kirli madenlerden geliyor. İroni trajik.
Bir elektrikli araç üretin.
Şimdi bir konvansiyonel benzinli araçla karşılaştırın. Hangisi daha fazla metal kullanıyor? Cevap elektrikli araç. altı kat daha fazla bakır. yüz otuz sekiz kilogram karşı yirmi üç kilogram. Üstüne on bir kilogram lityum, kırk kilogram nikel, altı kilogram nadir toprak elementi ekleyin. Konvansiyonel araçta bunlar sıfır. Şimdi rüzgar santrallerine bakalım. Bir rüzgar santrali doğal gaz santralinden dokuz kat daha fazla mineral gerektiriyor. Yeşil geçiş temiz görünüyor ama materyal yoğunluğu rekor seviyede. Uluslararası Enerji Ajansı uyarıyor. Net sıfır hedefine ulaşmak için bakır üretimi iki katına, lityum ve kobalt üretimi beş katına çıkmalı. Paradoks şu, yeşil enerji için gerekli madenler çevreye en çok zarar veren endüstrilerden. Geçiş yeni bir bağımlılık yaratıyor.
S and P Global ve Uluslararası Enerji Ajansı projeksiyonları uyumlu. Bakır piyasası kritik bir arz açığıyla karşı karşıya. iki bin otuz beşte küresel talep kırk altı milyon ton olacak. Mevcut projelerle arz sadece otuz altı milyon ton. on milyon tonluk açık. Mevcut küresel üretimin yüzde kırkı. Neden? Talebin üç motoru var. Birincisi elektrifikasyon. İkincisi yapay zeka veri merkezleri. Üçüncüsü şebeke genişlemesi. Arz tarafı ise durgun. Yeni dev projeler yok. Mevcut madenler yaşlanıyor. Tenörler düşüyor. on altı yılda bir maden açılabileceğini hatırlayın. iki bin otuz beş sadece on yıl ötede. Yani şu anda başlanmayan projeler o tarihe yetişmeyecek. Sonuç, S and P Global'in deyimiyle yeşil enflasyon. Emtia fiyatları iklim hedeflerinin önündeki en büyük engel haline gelebilir.
iki bin yirmi küresel lityum talebi endeks yüz seviyesindeydi. iki bin otuz endeks dokuz yüz elli, dokuz buçuk kat artış on yılda.
Lityum, modern ekonominin yeni petrolü. Çünkü bataryalar olmadan elektrikli araç yok. Elektrikli araç olmadan karbon sıfır ekonomi yok. iki bin yirmi üçte lityum talebinin yüzde altmış beşi elektrikli araçlardan geliyordu. iki bin otuza kadar yüzde seksen ikiye çıkacak. Lityum üretimi nerede yoğunlaşmış? Avustralya, Şili, Çin. Üretimin yüzde yetmiş beşi bu üç ülkede. Sorun jeopolitik risk. Ticaret savaşları başlarsa tedarik zinciri kırılabilir. Goldman Sachs analistleri uyarıyor. Lityum fiyatları iki bin yirmi ile iki bin yirmi beş arasında beş kat arttı, sonra çöktü. Volatilite yüksek. Piyasa henüz olgunlaşmadı. Arz talep dengesi kırılgan. Emtia analistleri hemfikir. iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş arası homojen bir yükseliş görmeyecek. Seçici bir süper döngü yaşanacak. Kazananlar bakır, lityum, nikel, nadir topraklar, uranyum. Görünüm skorları seksen ile doksan beş arasında. Neden? Yeşil geçiş ve yapay zeka. Kaybedenler demir cevheri, çimento, kömür. Görünüm skorları yirmi ile otuz arasında. Neden? Çin'in inşaat sektöründeki yapısal yavaşlama. Ortadakiler petrol. Elektrikli araçlar talebi aşındırıyor. Ama petrokimya ve havacılık talebi hala güçlü. Morgan Stanley buna iki hızlı süper döngü diyor. Eski sanayi emtiaları zayıf. Yeni teknoloji emtiaları çok güçlü. Yatırımcılar için mesaj net. Portföyünüzü gözden geçirin. Çelikten bakıra, kömürden lityuma geçin. Gelecek, geleneksel metallerden değil, bataryalardan geçiyor. Dünya Bankası ve BlackRock raporları aynı uyarıyı yapıyor. Emtia tedarik zincirleri jeopolitik silaha dönüşüyor. Risk haritasına bakın. Nadir topraklar. Arz yoğunlaşma riski doksan sekiz, jeopolitik risk doksan beş. Çin, küresel üretimin yüzde doksan sekizini kontrol ediyor. Kobalt, yüzde sekseninin işleme tesisleri Çin'de. Grafit, yüzde seksen beş. Amerika ve Avrupa, friendshoring stratejisi uyguluyor. Güvenilir müttefiklerle tedarik anlaşmaları. Ancak bu maliyeti arttırıyor. Çin ise Afrika ve Latin Amerika'da maden yatırımlarını hızlandırıyor. Yeni İpek Yolu projesiyle altyapı kuruyor. Sonuç, emtia fiyatları artık sadece arz talep ile belirlenmiyor. Ticaret politikaları, yaptırımlar, stratejik stokçuluk devrede. Küreselleşme parçalanmaya dönüşüyor. Emtia piyasaları jeopolitik silahlaşmanın tam ortasında. on dokuzuncu yüzyılın sonu. Amerika, İngiltere'nin yerini alıyor. Kıtayı kesen demir yolları, şehirleri aydınlatan elektrik şebekeleri, yaldızlı çağ başlıyor. Bakır ve demir talebi patlıyor. Fiyatlar seksen puana çıkıyor.
Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Savaş endüstriyel ölçekte. Tank, uçak, mühimmat, hepsi metal yığını. Fiyatlar yüz elli beşe fırlıyor. Tarihi zirve. Savaş bitiyor, askeri stoklar piyasaya sürülüyor. Fiyatlar çakılıyor. doksan doksana indi. otuz otuz. Büyük buhran. Ekonomi çöküyor. Fabrikalar kapanıyor. Emtia fiyatları dibe vuruyor. on altıya kadar düşüyor. Birinci süper döngü sona erdi. otuz üç yıl sürdü. Sanayileşme, savaş ve çöküş. Bir dönemi karakterize eden üç kelime.
İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Avrupa enkaz halinde. Ama umut var. Marshall Planı. Amerika on üç milyar dolar yardım gönderiyor. Altyapı yeniden inşa ediliyor. Çelik, çimento, bakır talebi istikrarlı artıyor. elli dokuz ile yetmiş iki arası altın çağı. Batı Avrupa, Japonya, Amerika hepsi büyüyor. İşsizlik düşük, enflasyon kontrol altında. Emtia fiyatları yetmişten yüze çıkıyor. yetmiş üç. OPEC ambargosu. Petrol fiyatları dört katına çıkıyor. Emtia fiyatları yüz ona fırlıyor. yetmiş dokuz. İran devrimi. İkinci petrol şoku. Fiyatlar yüz kırka. seksen sonrası çöküş. Yüksek fiyatlar enerji verimliliği yatırımlarını tetikledi. Kuzey Denizi petrolü devreye girdi. Arz bolluğu fiyatları yıktı. İkinci döngü bitti. otuz altı yıl sürdü.
Petrol yirminci yüzyılın en güçlü jeopolitik silahıydı. Beş büyük şok dünya ekonomisini sarstı. Birinci şok, yetmiş üç OPEC ambargosu. Yom Kipur Savaşı'nın ardından Arap ülkeleri petrol ihracatını kesti, fiyatlar yüzde üç yüz arttı. İkinci şok, yetmiş dokuz İran devrimi. Şah devrildi, Hümeyni iktidara geldi, üretim çöktü, fiyatlar yüzde iki yüz elli arttı. Üçüncü şok, doksan Körfez Savaşı. Irak Kuveyt'i işgal etti. Kısa sürdü ama yüzde yüz yirmi fiyat artışı gördü. Dördüncü şok, iki bin sekiz Çin patlaması. Arz şoku değil, talep şoku. Fiyatlar yüzde iki yüz seksen arttı. Beşinci şok, iki bin yirmi iki Rusya-Ukrayna Savaşı. Avrupa Rus petrolünü yasakladı. Fiyatlar yüzde yüz elli arttı. Petrol, enerji değil, güç ve siyaset.
seksen seksen Amerika Birleşik Devletleri kırsal bir ekonomi. otuz yıl sonra küresel sanayinin lideri. Ne değişti? Altyapı devrimi. Demiryolları. bin kilometre hattan üç yüz seksen bin kilometreye, yüzde üç yüz seksen artış. Telgraf hatları, yüzde üç yüz yirmi genişleme. Kıtalar arası iletişim ilk kez mümkün. Elektrik şebekesi, seksen sekizde neredeyse yok. dokuz onda şehirlerin yarısı elektrikli. yüzde dört bin dokuz yüz artış. Çelik üretimi, yüzde iki bin altı yüz artış. Bakır kablo, yüzde iki bin sekiz yüz artış.
Bu büyüme John D. Rockefeller, Andrew Carnegie gibi soyguncu baronların, Robber Barons dönemiydi. Ama sonuç tartışmasız. Amerika, İngiltere'yi geçerek küresel hegemonya oldu. İlk süper döngünün temelini Gilded Age'in altyapı patlaması attı.
Haziran dokuz yüz kırk yedi. Amerikan Dışişleri Bakanı George Marshall Harvard'da konuşma yapıyor. Avrupa'nın yeniden inşası için dev bir yardım programı öneriyor. dört yıl içinde on üç milyar dolar dağıtıldı. Bugünün parasıyla yüz elli milyar dolar. En büyük alıcılar İngiltere üç virgül iki milyar, Fransa iki virgül yedi milyar, Batı Almanya bir virgül dört milyar. Sonuç, beş yıllık G S Y I H büyümeleri İngiltere yüzde on sekiz, Fransa yüzde yirmi iki, İtalya yüzde yirmi sekiz, Almanya yüzde otuz beş. Alman mucizesi bu parayla mümkün oldu. Şehirler yeniden inşa edildi, fabrikalar kuruldu, köprüler yapıldı. Emtia talebi patladı. Çelik, çimento, alüminyum. İkinci süper döngünün motoru Marshall Planı'ydı. Tarih dersi, altyapı yatırımı hem ekonomik hem jeopolitik güç yaratır.
Ekim yetmiş üç. Yom Kipur Savaşı. Mısır ve Suriye İsrail'e saldırdı. Amerika İsrail'i destekledi. OPEC'in Arap üyeleri misilleme yaptı. Petrol ihracatı kesildi. Sonuç, altı ay içinde petrol fiyatı dört katına çıktı. Varil başına üç dolardan on bir dolara. Aynı dönemde OPEC üretimi otuz milyon varilden yirmi dörde düştü. yüzde yirmi kesinti. Batı dünyası şoktaydı. Benzin istasyonlarında kuyruklar oluştu. Fabrikalar üretimi kıstı. Enflasyon patladı. Ekonomistler buna maliyet enflasyonu diyor. Enerji fiyatı arttığında her şeyin maliyeti artıyor. yetmiş üç ambargosu tarihin en etkili ekonomik silahlarından biri oldu. OPEC sadece bir kartel değil, jeopolitik güç olduğunu kanıtladı. Petrol yirminci yüzyılın altınıydı.
ellilerin başında iki iktisatçı, Raul Prebisch ve Hans Singer, bir hipotez ortaya attı. Emtia fiyatları uzun vadede sanayi ürünlerine göre düşer. Mantık basitti. Teknolojik ilerleme üretim maliyetlerini düşürür. Rekabet fiyatları aşağı iter. yüz elli yıllık veri bu hipotezi test ediyor. Sonuç? Kısmen doğru ama eksik. Evet, genel trend aşağı. sekiz yüz yetmişten bu yana emtia ticaret hadleri düştü. Ama düşüş doğrusal değil, yapısal kırılmalar var. dokuz on altı, Birinci Dünya Savaşı, fiyatlar patladı. yetmiş üç, OPEC şoku, yine patlama. iki bin on bir, Çin zirvesi, yine rekor. Bu kırılmalar on yıllarca sürdü. Prebisch Singer bu döngüleri göremedi. Sonuç, emtia fiyatları sadece teknolojiyle belirlenmiyor. Jeopolitik, talep şokları, arz kısıtları hepsi devrede. Hipotez yanlış değil ama basitleştirilmiş.
Metal fiyatları küresel ekonominin nabzını tutuyor. Sanayi üretimiyle korelasyon istatistiksel olarak neredeyse mükemmel.
iki binlerden bu yana veri net. R kare değeri sıfır virgül seksen beş. Yani sanayi üretimi yüzde on artarsa metal fiyatları ortalama yüzde sekiz artıyor. iki bin dokuz Lehman krizi. Sanayi üretimi yüz on, metal fiyatları yüz otuz. Her ikisi de çakıldı. iki bin on bir Çin zirvesi. Sanayi üretimi yüz otuz beş, metal fiyatları iki yüz. Her ikisi de rekor kırdı. iki bin yirmi Covid şoku. Her ikisi de çöktü. iki bin yirmi birde her ikisi de toparlandı. Yatırımcılar için mesaj. Metal fiyatlarını izleyin. Küresel büyümeyi önceden görün. Çin P M I, Alman sanayi siparişleri, A B D imalat verileri hepsi metal fiyatlarında yansıyor. Emtialar küresel ekonominin öncü göstergesi.
ellili yıllardan bu yana küresel G S E ile emtia fiyatları paralel hareket ediyor. ellili yıllar büyüme yüzde beş, emtia getirileri yüzde on iki. Pozitif korelasyon. altmışlı yıllar büyüme istikrarlı, emtia getirisi yüksek. yetmişli yıllar stagflasyon. Büyüme yavaşladı ama petrol şokları emtia getirilerini patlattı. yüzde on sekiz. Tarihi anomali. seksenli yıllar negatif getiri, resesyon, emtia çöküşü. doksanlı yıllar teknoloji patlaması ama emtialarda zayıf getiri. Yeni ekonomi eski ekonomiyi geride bıraktı. iki binler Çin etkisi, büyüme beş, emtia getirisi yirmi iki. Rekor korelasyon. iki bin yirmi Covid, büyüme negatif üç, emtia getirisi negatif sekiz. Ders: Emtialar ekonomik döngüleri yükselterek yaşıyor. Büyüme varsa emtia kazanır, resesyon varsa emtia kaybeder. Basit ama güçlü bir ilişki.
iki bin yirmi beş ile iki bin otuz beş arası emtia piyasaları için kritik. Dört olası senaryo var. Senaryo bir. Süper döngü. Hindistan ve yapay zeka yeni talep patlaması yaratıyor. Olasılık yüzde otuz beş. Fiyatlar yüksek, talep güçlü. Senaryo iki. Otomasyon devrimi. Robotlar ve yapay zeka arz bolluğu sağlıyor. Olasılık yüzde yirmi beş. Fiyatlar düşük, talep yüksek. En ideal senaryo. Senaryo üç. Yeşil enflasyon. Arz krizi yeşil geçişi pahalı hale getiriyor. Olasılık yüzde otuz. Fiyatlar yüksek, talep orta. Risk senaryosu. Senaryo dört. Durgunluk. Çin çöküşü küresel talebi çökertiyor. Olasılık yüzde on. Fiyatlar düşük, talep düşük. Baz senaryo. İki hızlı döngü. Seçici yükseliş. Bakır ve lityum kazanır, kömür ve çimento kaybeder. Gelecek belirsiz. Ama motor belli. Yapay zeka, bataryalar, elektrifikasyon. Oyunun kuralları değişiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Herkese mutlu günler.